Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Yüreği bu topraklarda çarpan herkese aşkı, toprağı ve acıyı anlatmış bir halk ozanı. Aşık Veysel Şatıroğlu. Sivas Şarkışla'nın Sivrialan köyü. 1894'ün 25 Ekim sabahı. 9 aylık hamile Gülüzar ana, koyunlarını otlatmak için meraya giderken karnına bir ağrı saplandı. Çok dayanamayarak bir ağacın dibine çöktü ve çilekeş oğlu Veysel'i dünyaya getirdi. Veysel, hayatın acımasızlığıyla 6 yaşındayken tanıştı. Karanlık bir gecede odunluğa doğru giderken ansızın dengesini kaybedip yere kapaklandı. Ağzından kan damlayan çocuğun dünyada görebildiği son renk ise kan kırmızısıydı. Cihanı görmez günlerinde tek dostu kardeşi Elif'ti. Ağabeyinin elinden tutup dışarı çıkartan, onu adım adım yürüten, dere kenarında ayağını suya sokmasına yardım eden kız kardeşi, onu defalarca sessizce ağlarken yakaladı. Yüreğindeki sıkıntıyı söndüren kişi ise ona bir bağlama hediye eden babası oldu. Bağlama tıngırdatmayı kendi kendine öğrenmeye çalışan Veysel, evine gelen ozanların çalışlarına kulak kabartıp onlardan feyiz alıyordu. İlk hocası Divriği köyünden Aşık Ali Ala'ydı. İki bağlama sevdalısı köy kahvelerinde beraber çalıp Yunus Emre'den, Karacaoğlan'dan, Aşık Ömer'den deyişler söylüyorlar, karşılığında evlerine azıkla dönüyorlardı. Ailesi bir bakanı olsun diye Veysel'i genç bir kadınla evlendirdi. Ancak kaderinde ekseriyetle talihsizlik vardı Ozan'ın. Bir gün evinde yatıyorken genç eşi pencereden atlayıp kaçtı ve onu terk etti. Veysel de dört duvar arasında yapayalnız kaldı. Buralarda durulmazdı artık. Zara köyüne giderek sazını çalıp deyişlerini söylemeye devam etti. Cebine koyulan 90 lirayla köyüne geri dönerken arkadaşlarını kırmamak uğruna elinde zarla oynadığı barbutta tüm parası uçuverdi. Ancak para zaten mutluluk getirmiyordu. Buz gibi bir günde donma pahasına Sivas'a giderek 1931'de Ahmet Kutsi Tecer'in düzenlediği Halk Ozanları Şenliği'nde Atatürk'e yazdığı deyişle büyük alkış alıp ilgi odağı haline geldi.
Deyişi Atatürk'ün de duyması için onu bir at arabasıyla Ankara'ya gönderdiler. Ulus'a geldiğinde polis, Ozan'ın yırtık pırtık şalvarını görünce onu şehir merkezine almadı. Veysel'in de en büyük hayali böylece yok olup gitti. O günden sonra kendi bestelerini yapmaya devam eden Ozan, Hasan Ali Yücel'in bizzat evine gelip yaptığı ricayla köy enstitülerinde müzik dersleri verip öğrenmeye hevesli köy çocuklarına saz çalmayı öğretti. 1970'te Fikret Kızılok adında genç bir müzisyen onu ziyaret etti. 3 ay boyunca genç müzisyenle dağ bayır gezip ona doğayı anlatan Aşık Veysel, Kızılok'a verdiği Yağmur Olsam parçasında onunla düet de yaptı. Bu olaydan sadece 3 sene sonra bir ziyafette fenalaşınca elim hastalığı meydana çıktı. Akciğer kanseri. Kanser illetini vücudundan maalesef atamayan Aşık Veysel Şatıroğlu, 21 Mart 1973 tarihinde sabaha karşı saat 3.30'da evinde hayata gözlerini yumdu. Dünyanın en büyük gitar virtüözleri arasında yer alan Joe Satriani'nin yeni albümünde Aşık Veysel adıyla 7 dakikalık eseri, bağrımıza bastığımız halk ozanının ezgilerini dünyanın her köşesinde duyurmaya devam ediyor.